Sırtlanlar davetsiz misafirliğe bayılırlar ve çoğu zaman hoş karşılanmadıkları yerlerdedirler. Ancak bazen bu vurdum duymaz cesaretleri onları tehlikeli durumlara sokar. Bu listede sırtlanların yanlış hayvanlara bulaştığı 12 örneği göreceğiz. Videoya başlamadan önce abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Sırtlanlar ve aslanlar arasındaki yiyecek rekabeti 37 bin yıl öncesine kadar uzanan köklü bir geçmişe sahiptir. Aralarındaki düşmanlık Afrika savanalarındaki en şiddetli rekabetlerden biridir. Sırtlanlar özellikle bir grup erkek aslanla karşılaştıklarında aslında büyük risk alırlar. Bu videoda bir erkek aslanın bir sırtlanı kovaladığı, bir dişi aslanın da kovalamacaya katıldığı görülüyor. Sırtlan kısa sürede yakalanıp öldürülüyor. Genç ve yaşlı tüm aslanlar sırtlanlara karşı soğuk bir saldırganlık gösterirler ve genellikle onları gördükleri yerde öldürmeye çalışırlar. Ve anlaşılacağı üzere sırtlanlar en çok kalabalık olduklarında güvendedirler. Çünkü yalnız bireyler aslan saldırılarına karşı savunmasızdır. Bu videodaki iki büyük aslanın yalnız genç bir sırtlanı takip ettiği görülüyor. Aslanlar başlangıçta onunla oynuyorlar. Ancak sırtlanın sürüsünün gelmesi aslanları caydırıyor. Başka bir örnekte ise bir erkek aslan bir sırtlana saldırıp onu ağır yaralıyor. Aslanın saldırganlığı açlıktan değil, rakiplerini ortadan kaldırma isteğinden kaynaklanıyor. Afrika yaban köpekleri. Sırtlanlar ve Afrika yaban köpekleri yiyecek bol olduğunda bir arada yaşayabilseler bile av rekabeti çatışmaya yol açabilir. Sırtlanlar genellikle Afrika yaban köpekleri tarafından bir tehdit olarak görülür. Karşılaşmalar genellikle çok fazla gösteriş içerir. Ancak her iki tür de kavga başlatmak istemediği için çok az doğrudan eylem görülür. Rahatsız edici bu videoda bir sırtlanın etkisiz hale getirildiği ve Afrika yaban köpeklerinin ısırıklarına maruz kaldığı görülüyor. Bir sırtlanı bir aslanla karşılaşmadığı sürece bu kadar savunmasız bir durumda görmek nadirdir. Diğer bir karşılaşmada sırtlanların Afrika yaban köpekleri tarafından çevrelendiği ve tehditkar sesler çıkarıldığı görülüyor. Daha acımasız bir sahnede ise büyük bir Afrika yaban köpeği sürüsünün bir sırtlanı öldürdüğü gösteriliyor.
Bunlar muhtemelen sahipleri tarafından serbest bırakılan av köpekleri. Afrika mandası. Sırtlanlar leş yiyicileri olarak bilinmelerine rağmen aslında oldukça yetenekli avcılardır. Ancak aslanlar bile Afrika mandasını zorlu bir av olarak görürler. Bir grup sırtlan bir mandayı avlamaya çalıştığında zorlu bir rakiple karşılaştılar. Mandalar aslanları öldürebilir ve özellikle birlikte hareket ettiklerinde tehlikelidirler. Bu videoda bir anne mandanın yeni doğmuş buzağısını bir sırtlan saldırısına karşı şiddetle savunduğu görülüyor. Çevrelenmesine rağmen sürünün geri kalanı gelene kadar yırtıcılarla başarıyla savaşıyor. Başka bir klipte benzer bir senaryo görülüyor. Bir manda sürüsünün bir buzağı sırtlanlardan korumak için müdahale ettiği görülüyor. Mandalar genellikle buzağı korumak için buzağının etrafında bir bariyer oluştururlar. Leoparlar. Leoparlar ve sırtlanlar karmaşık ama genelde düşmanca bir ilişkiye sahiptirler. Leoparlar doğaları gereği sırtlanlardan sayıca azdır. Bu nedenle avlarını ağaçlarda saklarlar. Aslanların aksine leoparlar genellikle sırtlanları yemek için avlamazlar. Ancak bu videoda bir leoparın ölü bir sırtlanı taşıdığı ve görünüşe göre onu yeme niyetinde olduğu görülüyor. Başka bir klipte bir leopar ve bir sırtlan arasında bir leş üzerine gergin bir çekişme var. Halat çekme yarışı gibi soluksuz bir çekişmeye girerler ve sonunda sırtlan ödülü alarak leoparın artıklarla yetinmesine neden olur. Anne gergedan. Sırtlanlar zeki avcılardır. Gergedanları alt etmede nadiren başarılı olan aslanların aksine sırtlanların belirli bir strateji kullandığı gözlemlenmiştir. Gergedanın hassas bölgelerini hedef alarak önemli kanamalara neden olurlar ve hayvanı zayıflatırlar. Klan daha sonra gergedanı taciz etmeye ve daha da zayıflatmaya devam eder. Ardından son bir darbe daha. Bu taktik çok daha büyük avlarla karşılaştıklarında stratejik yaklaşımlarını gösterir. Bir anlatımda bir sırtlanın bir gergedanın kuyruğunu bile kopardığını dinledim. Bu kadar büyük hayvanlarla nadiren başa çıkarken görülseler de sırtlanlar fırsatçıdır ve mevcut her türlü yiyecek kaynağından yararlanırlar. Başka bir klipte sırtlanların bir gergedan yavrusunu hedef aldığını ancak annenin müdahale ederek bir saldırıyı önlediği görülüyor. Anne yabandomuzu. Sırtlanlar nadiren yetişkin yaban domuzlarını avlarlar. Ancak fırsatını bulduklarında yavrularına saldırmaktan da çekinmezler. Yetişkin bir yaban domuzu genellikle çok güçlüdür. Ancak çaresizlik sırtlanları bunu denemeye itebilir. Bu videoda sırtlanların yaban domuzu yavrularını hedef almaya çalıştığı ancak annenin onları şiddetle savunduğu ve sırtlanları başarıyla kovaladığı görülüyor.
Aslında bu olay aslanlar ve sırtlanlar arasındaki bir farkı vurguluyor. Bir yabandomuzu kesinlikle bir aslanı bu şekilde caydıramazdı, veriyor. Eşek. Eşekler kendilerini ve diğer çiftlik hayvanlarını kurt ve çakal gibi yırtıcılardan korumak için güçlü tekmeler kullanan hayvanlar olarak bilinirler. Bir raporda sırtlanların belirli bölgedeki eşekleri rahatlıkla öldürdüğü belirtildi. Aslında sırtlanlar bir eşeği rahatlıkla öldürebilir. Ancak bu videolar farklı bir hikaye gösteriyor. Bir klipte bir eşeğin yalnız bir sırtlana saldırgan bir şekilde saldırdığı, hatta onu sırtında taşıdığı görülüyor. Sırtlanın canı eşeğin vahşiliği karşısında oldukça sıkkın. Başka bir video ise bir eşeğin bir sırtlanı ağır yaraladığını gösteriyor. Bu örnekler eşeklerin özellikle sırtlan yalnız olduğunda onlar için zorlu bir rakip olabileceğini gösteriyor. Balporsuğu. Balporsukları korkusuzlukları ve azimleriyle bilinirler ve bu onlara birçok yırtıcının saygısını kazandırmıştır. Büyük sırtlan gruplarının bal porsuklarını başarıyla avladığı bilinmesine rağmen bu zorlu ve potansiyel olarak maliyetli bir çabadır. Bir videoda 3 sırtlanın bir bal porsuğunu çevrelediği ancak sorumluluk almada çekindikleri görülüyor. Başka bir videoda iki bal porsuğunun geceliğin iki sırtlanla karşı karşıya geldiği görülüyor. Karşılaşma çok fazla hırlama ve racon kesme içerse de çok az gerçek kavga var. Aslında bu birbirlerinin yeteneklerine karşı bir saygı olduğunu gösteriyor. Filler. Sırtlanlar fil avı konusunda aptal değildir ve büyük fillere saldırmazlar. Genellikle küçük yavruların peşine düşerler ancak dikkatli olmaları gerekir. Bu sırtlanlar bir su birikintisinde filler tarafından kovalanıyor. Söylentilere göre sırtlanlar manda kalıntılarını çamura saklamışlar ve filler olmasaydı ne kaldığına bakmaya geliyorlardı. Ama sanırım sırtlanlar yemek istiyorlarsa tekrardan ava çıkmak zorundalar. Anne zürafa. 15 aylık bir hamilelikten sonra zürafalar 45 ila 70 kilo ağırlığında ve 2 metre boyunda bir yavru doğururlar. Yavru zürafa annesinin nazik bakımı sayesinde yarım saatten kısa sürede ayağa kalkıp yürümeye başlar. Anne zürafa boynunu eğerek yavru zürafayı öper. Bu sırtlanlar bu ilk videoda yeni doğmuş bu zürafaya ilgi duyuyor gibi görülüyor. Ama eğer ona pençelerini atabileceklerini düşünüyorlarsa hazırlıklı olsalar iyi olur. İki sırtlan yavruya yaklaşmaya çalışırken anne yetişiyor ve yavrusunu koruyor. Neyse ki hiçbir şey olmuyor ama ne yazık ki bu buzağı böyle bir rahatsızlıkla kısa sürede avlanacaktır.
Piton. Büyük pitonlar sırtlan yavrularını avlayabilirken yetişkin sırtlanlar genel olarak bir pitonu hızla öldürür. Sırtlanlar leş yiyicidir ve düzenli olarak diğer etoburların leşlerini tüketirler. Pitonlar ve antilop gibi büyük hayvanları alt edebilen güçlü boğucudurlar. Aç olduklarında ve bir grup halinde olduklarında sırtlanlar muhtemelen bir pitona saldıracak ve yılanın hayatta kalma şansını önemli ölçüde azaltacaktır. Ancak bu videoda büyük bir piton tarafından boğularak öldürülmüş bir sırtlan görülüyor ve daha sonra yılanın sırtlanı yutmaya çalıştığı gösteriliyor. Çita. Sırtlanlarla etkileşim özellikle yavruları olan anneler için oldukça tehlikelidir. Çünkü benekli sırtlanların hem çita yavrularını hem de yetişkinlerini öldürdüğü bilinmekte. Bir çita ölümüne bir kavgayı kazanır çünkü bir sırtlanın ısırığı boyutu nedeniyle çok fazla hasar vermez. Bir çita daha hızlı, daha çevik ve büyük kedilerin en küçüğü olsa bile çenesinde daha ezici bir güce sahiptir ve kesinlikle sırtlanı parçalara ayırır. Bir çita için bir ceylanı öldürmek zor kısım değil. Zor kısım avını sırtlanlar gibi leş yiyicilerden uzak tutmaktır. Bu çita yavrularını beslemeye çalışıyor ama bu sırtlanların akıllarında başka bir şey var. Çitanın avını çalmak gibi. Her zamanki gibi klasik taktik. Sırtlanlardan biri çitayı oyalıyor ve meşgul ediyor. Diğer sırtlansa çitanın avını çalıyor. Bütün bunlar zavallı küçük çita yavrularının gözleri önünde oluyor. Bu listenin en sevdiğim kısmı kesinlikle bu eşeklerin bu sırtlanlara ders vermesiydi. Peki sizin favoriniz hangisiydi? Düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer içeriklerden haberdar olmak içinse abone olmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşçakalın.